Şehir bizi terk eyledi. Bir gece yaşadık sabaha yakın, hayal kurarak uyuduğumuz bir gece. Hala uyanamadığımız bir gece. Elbet sabah olacaktı. Sabah oldu olmasına da güneş doğmadı üstümüze. Son kez kapatmıştı gözlerini, başka alemde açmak üzere bu şehir bizi terk eyledi. Bir gece sabaha yakın, 4'ü 17 geçe uyandı herkes. Acıya uyandı bu kent. O gece bir hiç kaldı her dert. Bu şehir bizi terk eyledi. Bir Şubat soğuğuydu, yağmur ve dolu. Yer gök kudurmuş gibiydi. O gece bir kıyamet koptu. Yaradan gazaba gelmiş gibiydi. Bu şehir bizi terk eyledi. Çatır çutur yıkıldı her şey. Dolaplar yerlere, duvarlar üstümüze, betonlar hayallerimize. Çatır çutur yıkıldı her şey. Bu şehir bizi terk eyledi. Mahşer yerine çağrılır gibi toplandık sokaklarda. Durmak bilmiyordu yerküre, savuruyordu bir sağa bir sola. Bu şehir bizi terk eyledi. Rüya olsun diye dualar ediyorduk. Uyanalım bu kabustan, kıyamet kopuyorsa eğer, af diliyorduk Yaradan'dan. Bu şehir bizi terk eyledi. Evinden kaçabilenler yalın ayak, çorapsız ve ceketsiz, hayatta kalmak için bulduğumuz her şeyi yaktık. Bu şehir bizi terk eyledi. O gece zengin, fakir, konu komşu, aynı ateş başında ağlayan, çocuklarımızı teselli etmeye çalışan anne babalar olduk. Bu şehir bizi terk eyledi. Gökten yağmur değil sanki, hicran yağıyordu üstümüze. Arz kudurmuş gibiydi, intikam alıyordu her birimizden. Bu şehir bizi terk eyledi. O gece enkaz başında tırnaklarıyla betonu kazıyanlar, kepçe olmak istedi insanlar, betonların altındaki sesleri duydukça bu şehir bizi terk eyledi. Kapandı sokaklar tek tek, kaçacak yer, gidecek yol bulamadık. Telefonlar sustu çalmadı, başa sardı film, betonların altı üstü dram, bu şehir bizi terk eyledi. Zaman durdu sanki, biz tarih bilmiyoruz artık. Takvimin önemi kalmadı, hep o 6 Şubat'ta kaldık. Bu şehir bizi terk eyledi.
Bizler artık evde yokuz. Kapıyı çalmadan girin. İstediğinizi yiyin, için, alın. Ama biz evde yokuz. Kapıyı pencereyi çalmadan girin. Kim kimi terk eyledi, canımıza kasteyledi. Dağıyla, taşıyla, betonuyla, taşınıyor her karışıyla. Bu şehir bizi terk eyledi. Kim kimi terk eyledi, ciğerimizi yaktı, kül eyledi. Kalbimizi kırdı, yolumuzu kesti. Anılarımızı yurtsuz bıraktı. Bu şehir bizi terk eyledi. Şimdi biz hiçbir çadıra, hiçbir şehre sığamıyoruz. Dünyaya sığmayan anılarımızla hiçbir yolda gidemiyoruz. Bu şehir bizi terk eyledi. Son görülmesi 5 Şubat olanlarla buluşmak öbür aleme kaldı. Çocuklar yetim, anne babalar öksüz, ruhları kara toprakta, Antakya'm viran kaldı. Bu şehir bizi terk eyledi.